iki bin yirmi iki ve iki bin iki yüz kırk sekiz merhaba. Nasıl olduğunuzu biliyorum. Yaşıyorsunuz. Tıpkı gördüğümüz gibi. Bu bölümde Pers mitolojisinden çıkan, bazen köpek başı ve aslan pençelerine sahip olan tavus kuşu şeklindeki Zümrüdü Anka veya Anka olarak da bilinen efsanevi, ölümsüz ve Kaf Dağı'nda yaşayan mistik kuş Simurg masalını anlatacağım. Sırtınızı yaslayın ve hazırlanın. Şimdiden iyi seyirler. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yükler iken. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak diyarlarda yaşayan efsanevi Simurg kuşu adında bir kuş yaşarmış. Bu kuşun diğer kuşlardan farkı her şeyi biliyor olması ve özel yeteneklere sahip olmasıymış. Simurg kuşu Kaf Dağı'ndaki bilgelik ağacında yaşamaktaymış. Onu daha önce hiçbir kuş görmediği için diğer kuşlar Simurg kuşunun efsanevi bir hikayeden ibaret olduğunu sanıyorlarmış. Günlerden bir gün kuşlardan biri ormanda çok farklı ve hiçbir kuşa ait olmayan bir tüy bulmuş. Diğer kuşlara ise bu tüyün Simurg'a ait olduğunu söylemeye başlamış. Simurg kuşunun tüyünü ormanda duymayan kalmamış ve kuşlardan biri gerçekten bu Simurg'a aitse onu bulabilirsek sıkıntılarımız kalmayacaktır diye tüm kuşlara bilgi vermiş. Çok geçmeden dünyada yaşayan tüm kuşlar Simurg kuşunun tüyünün bulunduğu haberini almışlar ve tüm kuşlar bir bölgede toplanmışlar. Kuşlar kendi aralarında anlaştıktan sonra tüm sıkıntılarımızın çözümü sadece Simurg'da, o bize yardım edebilir deyip ondan başka seçeneklerinin kalmadıklarını düşünmüşler. Birkaç gün sonrasında kuşlar tüm ormana ve hatta dünyaya haber salmışlar. Simurg'u bulmak için Kaf Dağı'na yolculuk edecekleri bir tarih belirleyip o gün orada toplanacaklarını bildirmişler. Belirledikleri tarih geldiği gün yüzlerce hatta binlerce kuş Simurg kuşunu bulmak için Kaf Dağı yolculuğuna çıkmak için hazırlıklarını yapmaya başlamışlar. Hazırlık aşamalarında kuşların içinden bilge kuş diğer kuşlara yolculuğunuz içerisinde önünüze farklı zorluklar çıkacaktır. Özellikle yedi tane zorlu aşamaya girecek ve her aşamanız birbirinden farklı vadilerde gerçekleşecektir şeklinde nasihat etse de diğer kuşlar Kaf Dağı'ndaki yolculuklarını çok kolay şekilde gerçekleşeceklerini düşünerek yola çıkmışlar. Kuşlar Kaf Dağı'na ilerlerken bilge kuşun uyarmış olduğu yedi aşamanın ilk aşamasına ulaşmış. Bu aşamanın adı İstek Vadisi'ymiş. Uçan kuşlar İstek Vadisi'ne ulaştıklarında isteyecekleri her şeyin burada gerçekleşebileceğini anlamışlar. İstek Vadisi adeta cennetten bir bahçe gibiymiş. Kuşlar o kadar zevk ve sefaya dalmışlar ki birçok arkadaşlarını bu yolda kaybettiklerinin bile farkına varamamışlar. İstek Vadisi'ni geçtikten sonraki aşamaya kalan kuşlar Aşk Vadisi'ne doğru uçmaya devam etmişler. Aşk Vadisi o kadar sisliymiş ki sislerin içinde görmüş oldukları güzelliklere adeta hayran kalmışlar. Aşk Vadisi'ne o kadar çok alışmışlar ki birbirlerinden çok etkilenip buradan ayrılmak istememiş kimisi. Kuşların diğer kısmı ise Aşk Vadisi'ni terk edip Cehalet Vadisi'ne ulaşmışlar. Cehalet Vadisi'ne ulaşan kuşlar Anlamsız ve manasız şekilde gülümseyip tuhaf hareketler sergilemişler. Hatta bir takım kuş neden Kaf Dağı'na kadar gideceğiz? Kim uğraşacak o kadar yolla diyerek yolculuklarına son vermişler. İlerlemeye niyeti olan diğer kuşlar da geride birçok arkadaşını bırakıp yolculuklarına devam etmişler. Kalan kuşların yolculuklarının hiç de kolay olmamasına rağmen hala birçok zorluk onları bekliyormuş. Bir sonraki aşama olan İnançsızlık Vadisi'ne ulaşan kuşlar kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Simurg kuşu gerçekten hikaye olabilir mi? Bizler acaba anlamsız ve yorucu bir yolculuk içinde olamaz mıyız? Birçok arkadaşımızı bir hiç uğruna kaybettik. Tüm bunlara değer miydi? Diyerek söylenmeye başlamışlar. Burada yine birçok kuş Simurg kuşunu aramaktan vazgeçip geri dönmüşler. Kalan kuşlar ise Yalnızlık Vadisi'ne doğru uçmuşlar. Buraya ulaşan kuşlar sanki sihirli bir büyünün etkisinde kalmışçasına diğer kuş arkadaşlarını düşünmeyip kendi başlarına yemek yer, herhangi bir tehlikede sadece kendilerini düşünür olmuşlar. Durum böyleyken birçok kuş Yalnızlık Vadisi'nde kalmış. Devam edenler ise Dedikodu Vadisi'ne doğru ilerlemişler. Dedikodu Vadisi'ne ulaşan kuşlar bir önceki vadide olduğu gibi aniden sanki farklı bir kuş gibi hiç yapmayacakları hatalar yapmaya başlamışlar. Sihirli büyünün etkisiyle Simurg kuşu hakkında dedikodular yapmaya başlamışlar. O kadar çirkin söz söylemişler ki kuşlar kendi aralarında birbirinden uzaklaşıp bir kesim kuş tekrar geri dönmüş. Kalan diğer kuşlar ise son aşama olan Ego Vadisi'ne doğru uçmaya başlamışlar. Son aşama olan Ego Vadisi'ne ulaşan kuşlar bir önceki vadilerde olduğu gibi sihir etkisiyle birbirlerini beğenmez olup birbirlerini küçümsemeye başlamışlar. Hatta o kadar ilerlemiş ki bu küçümseme birbirlerinin dış görünüşleriyle bile dalga geçmişler. Böylece Ego Vadisi'ne ulaşan tüm kuşlar birbirlerinden nefret etmişler. En sonunda bir kesim kuş daha yolculuğu bırakıp geri dönmüşler. İlerleyen kuşlar ise son vadiyi geçtikten sonra Kaf Dağı'na ulaşmışlar. Ancak Kaf Dağı'nda Simurg kuşunu göremeyip yine bir istişare yapmışlarsa da bir sonuca varamamışlar. Geriye kalan otuz kadar kuş sonunda Simurg kuşunun aslında kendileri olduğunu anlamışlar. Yaratılış fıtratları olan istek, aşk, cehalet, inançsızlık, yalnızlık, dedikodu ve egonun da kendileri olduğunu anlamışlar. Böylece bu otuz kuş geride bıraktıkları zorlu yolculuklarında kendilerini bulmuşlar. Masal böylece son bulmuş. Fars halk mitolojisinde Simurg isminin ilk kısmı olan Si kelimesi tarihten uzak sayısal olarak otuz, Murg ise kuş anlamını taşır. on birinci bölümümüzün sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.